Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle patlıcan kebabı tarifi paylaşacağım. Çok lezzetli oluyor. Şimdi yapımına geçiyorum. İlk öncelikle bu tarif için kemer patlıcan kullanıyorum. Şöyle göstereyim, uzun ince olacak şekilde. Şimdi patlıcanın böyle sap kısmını kesiyorum. Sonrasında doğramaya geçiyorum. Bu tarifi kare borcamda hazırladım ve üç tane patlıcan kullandım. Siz de borcamın büyüklüğüne göre patlıcanın sayısını arttırıp azaltabilirsiniz. Şimdi böyle orta boy olacak şekilde doğruyorum. Ben burada biraz büyük doğramışım. Sonrasında hazırlarken biraz daha patlıcanları küçültüyorum. Hepsini doğradıktan sonra tuzlu suyun içerisine alıyorum ve köfteleri hazırlarken bekletiyorum. Böylece patlıcanın o acı tadı da gitmiş oluyor tuzlu suda beklettiğim için. Köftesi için beş yüz altı yüz gram kadar kıyma kullanıyorum. Şöyle yarım çay bardağı galeta unu ekliyorum içerisine. bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ekliyorum. Ve de şöyle bir tane büyük boy soğanı rendeledim. Suyunu iyice sıktım. Onu da ekliyorum ve iyice artık karıştırmaya başlıyorum. Aslında hazırlaması çok kolay bir tarif, çok pratik bir yemek oluyor. Hem de tadı da harika oluyor. Kesinlikle bu tarifi denemelisiniz. Kıyma artık iyice karıştı, güzelce yoğurdum. Şimdi şekil vermeye geçebiliriz. Böyle kıymadan bir parça alıyorum, çok küçük olmasın ve elimle yuvarlıyorum. Çok böyle özenmenize gerek yok. Sadece biraz yuvarlarsanız yeterli olacaktır. Şöyle yakından göstereyim, biraz düzeltiyorum ve böyle hazır oluyor. Tekrardan bir parça alıyorum. Dediğim gibi çok küçük olmasın, biraz daha büyük olursa daha iyi olur. Şimdi hepsini bu şekilde hazırlıyorum. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına Instagram hesabımı bırakıyorum. Denediğiniz tariflerin fotoğraflarını benimle oradan paylaşırsanız sevinirim. Bu tarifle dört kişilik olacak şekilde yemek çıkıyor. Eğer daha fazla hazırlamak istiyorsanız hem kıymasını hem patlıcanını arttırabilirsiniz. Ayrıca biraz daha büyük borcam kullanırsanız daha iyi olur. Şimdi artık dizmeye başlıyorum. Şöyle bir patlıcandan bir köfteden olacak şekilde diziyorum. Böyle köfteleri hafifçe elimle bastırıyorum, böyle tam patlıcanın şeklinde olması için. Ve bir patlıcandan bir köfteden diziyorum. Zaten dizmesi de gördüğünüz gibi oldukça kolay. Ayrıca istiyorsanız yuvarlak borcamda da hazırlayabilirsiniz. Böyle yuvarlak olacak şekilde patlıcan ve köfteyi dizebilirsiniz. Şimdi böyle hepsini hazırladım, dizdim. Aralarına doğradığım domates ve biberleri ekliyorum. Şu boşluk kısımlarına doğradığım domates ve biberleri ekliyorum. Onlar da ayrı bir güzel oluyor.
bir adet büyük boy domates kullandım. iki üç tane de yeşil biber kullandım. Sonrasında sosunu hazırlamaya geçiyorum son olarak. Burada bir yemek kaşığı biber salçası var. İçerisine bir su bardağından bir parmak eksik su ekliyorum. Yarım çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum içerisine. Şimdi üçünü iyice karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra artık sosu da hazır oluyor. Üzerine dökmeye geçebiliriz. Böyle her yerine gelecek şekilde sosu üzerlerine döküyorum. Hem patlıcanın hem köftenin böyle üzerine gelmesi için sosuyla beraber ayrı bir güzel oluyor. Sosu da döktükten sonra üzerine yağlı kağıt kapatıyorum. Bir tane yağlı kağıdı böyle suyla ıslattım. Sonrasında suyunu sıktım ve yemeğin üzerine kapatıyorum. Yine böyle nemli olacak şekilde yağlı kağıt. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında kırk dakika pişiriyorum. Sonrasında yağlı kağıdı kaldırıyorum. on beş dakikada yağlı kağıt olmadan pişiriyorum. Sonrasında fırından çıkartıyorum ve artık patlıcan kebabı hazır oluyor. Şimdi şöyle biraz servis tabağıma alıyorum. Görüntüsüyle, tadıyla şahane bir tarif. Zaten çok güzel bir şekilde pişti. Piştikten sonra da görüyorsunuz harika görünüyor. Şöyle yakından göstereyim. Biraz da üzerine sosundan da döküyorum. Şöyle domates ve biberinden de ilave ediyorum. Harika bir patlıcan kebabı oluyor. Kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ederim. Zaten bir kere denedikten sonra sürekli yapmak isteyeceksiniz. Böyle köftesiyle, patlıcanıyla, sosuyla şahane bir tarif oluyor. Köfteyle patlıcan da birbirine çok yakışıyor. Dediğim gibi ikisi de gayet güzel pişti. Şöyle hem köftenin içerisini de göstereyim. Patlıcanı da göstereceğim nasıl güzel piştiğini. Köfte bu şekilde. Üzerini de görüyorsunuz gayet güzel bir şekilde kızardı. Hem de böyle evdeki malzemeler ile hazırlayabileceğiniz bir tarif. Hem az malzemeli hem de çok pratik. Böyle hemen hazırlayabiliyorsunuz. Çok kolay oluyor. Şöyle patlıcanı da göstereyim. Zaten bir bıçak batırdığımda gayet yumuşak olduğunu görüyorsunuz. Patlıcan seviyorsanız eğer bu tarife bayılacaksınız. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.